Arkadaşlar şimdi soğuk mu sıcak mı oynuyoruz? Elimde bir küçük havlu var. Onu saklayacağım ve İlay bulmaya çalışacak. İlay, hazır mısın?
Merhaba.
Hadi şimdi git bakalım. Hadi, hadi git şimdi, ben saklayacağım, sonra geleceksin. Hadi bakalım. Hadi git bakalım. Arkadaşlar nereye koyayım, nereye koyayım? Şöyle buraya koyuyorum bakalım. Hayır, bitmedi. Şu an bitti.
Hadi arkadaşlar. Bakalım.
Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi. Buz gibi, buz, buz. Oralar buz, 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 buz. Ilıklaşıyor. Soğuk, soğuk. Oralar soğuk. Buz gibi değil, soğuk oralar. Oralar soğuk. Oralar soğuk. Buralar soğuk İlay. Buralar soğuk. İlay buralar soğuk. Buralar soğuk. Buz gibi, buz gibi, buz gibi İlay. İlay buz gibi, buz gibi İlay. Buz gibi İlay, buz gibi, buz gibi. Sıcak, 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 sıcak yanıyor. Buldum. Hadi bay bay yapalım şimdi.